Gerçeğini aratmayan bu görüntülerin hepsi aslında bir tatbikattan ibaret.
Ama bunu uzatmıyorum mesela. Hemen
Bunu siz tutamıyorum. Üstten mi yapıyorsun?
Kaldır şimdi. Geç kaçma kaldır. Kaldır. Kaldır havaya bir aşağı kadar kaldır.
Birinde otursun.
Sen de gel. Tamam.
Adem Bey, arkadaşlar hepsi toplanma yerine. Orası biraz kalabalık.
AFAD ekipleri özel bir hastanede tatbikat gerçekleştirdi. Tatbikatta ikinci katta mahsur kalmış bir vatandaşın kurtarılma operasyonu canlandırıldı.
Gel buraya, buraya. Düz gel, düz. Ha. Gel, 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 gel. Tamam. Tamam, bırak.
Şuradan, şuradan hocam bak.
Bir dakika, bir dakika.
Dur, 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 dur.
Yavaş, yavaş.
Bir dakika.
İş güvenliği uzmanı Semih Erkurt yapılan tatbikatta emeği geçen AFAD ekiplerine teşekkür etti.
Hastanemiz 2015 Hastane Afet Planı kapsamında AFAD işbirliği ile bugün deprem tatbikatımızı başarıyla gerçekleştirdik. AFAD'a yardımlar için teşekkür ediyoruz. Bizi bu önemli eğitimde yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyoruz.
AFAD eğitim uzmanı Hikmet Ava ise yapılan tatbikat hakkında bilgiler verdi.
Bünyesinde bize talepler doğrultusunda 13 kişilik arama kurtarma ekibiyle birlikte ilk önce burada personeli bilgilendirmek amacıyla bir seminer düzenledik. Seminerimizin sonunda da hastanede katılan personelin katılımıyla bir tahliye tatbikatı yaptık. Tahliye tatbikat neticesinde başarılı bir şekilde ara kat çökmesi neticesinde meydana gelen olaydan dolayı sıkışan bir hastamızı sedye ile üst kattan iplerle yendirme tekniğiyle aşağıya indirdik. Burada da 112 tekrar ambulans ekiplerine teslim ettik. Başarılı bir şekilde de tatbikatımızı gerçekleştirdik. Ben bizim İl Afet Acil Durum Müdürlüğü'ne ve hastanemiz çalışanlarına hepinize ve sizlere teşekkür ediyorum.